Dünya ve gezegenler. Her canlı, her madde yaşamaya çalışıyor, var olmaya çalışıyor. Buna virüsler de dahil, bakteriler de dahil. O çok sevimli kediler, köpekler de dahil. Tabii bu süreçte insan kalabilmek, insan olmak ve insana yaraşır yaşamak da zor bir iş. Sorumluluklar gerektiriyor, yükümlülükler gerektiriyor, belirli bir güç ve zaman gerektiriyor. Bugün çok güzel bir yağmur yağdı. Eğer böyle sevimli gibi duran ama çiçeklerin tam üstüne <laughs> çiğdirmeyi, böyle çövdürmeyi, artık onun tabiri neyse telaffuzu, seven bir köpeğiniz varsa çiçek yetiştirmek oldukça zor. Bu sebeple böyle küçük boy saksılar kullanamıyorum. Çünkü ne zaman baksam bakıyorum köpeğim tam saksının ortasına tuvaletini yapıyor, çişini yapıyor ve tabii ki asitten dolayı çiçeklerim kuruyor. O sebeple yüksek formlu saksılar almak gerekiyor. Şöyle olabildiğince az plastik saksı almaya çalışıyorum ama evcil hayvanlarla bu bir zorunluluk oluyor. Çünkü şöyle ince plastikler kullandığım zaman, evdeki evsel atıkları değerlendirdiğim zaman bunları kolayca devirebiliyorlar. Pek çok kez işte bu kulübenin üstünden atlıyorlar. Onların toprakları dökülüyor. Çiçekler ziyan oluyor. Hani bana ekstra çıkan işten ziyade çiçeklerin tam çiçek açacakken ölmelerine üzülüyorum. Git bakayım. Git. Hadi git. Yürü. Böyle çok güzel bir yağmur yağdı ve çiçekler canlandı. Şimdi böyle mahallemizde bir çeşme var. Bu her mahallede var. Anlamı neyse artık insanlar bir şekilde dışarıya böyle hayratlar yaptırıyorlar. Ama bu yapılan hayrat çok da gönüllü yapılmamış sanırım. Çünkü yaklaşık bir 6-7 yıldır bu evde oturuyoruz ve bu evde oturduğumuzdan beri bu çeşme hep bir sorun. Ya komşular suyu ben alacağım muhabbeti yapıyorlar. Ama bizim için fark etmiyor. Zaten ufacık bir bahçe. Ve ben mutfakta kullandığım her bir suyu ziyan etmiyorum. Onu da bahçede kullanıyorum. Yani bizim çok büyük bir bahçemiz yok. O sebeple başkasının hayratına <laughs> güvenmiyorum. Ona bel bağlamıyorum ama bunu problem edebiliyorlar. Ya da işte Hortum çıkartıyorum böyle karşıya. O saatlerde nedense normalde hiç araba geçmezken birden çok hızlı araçlar geçmeye başlıyor. Böyle hortumu patlatmaktan müthiş zevk alıyorlar. Sonrasında böyle daha kalın bir hortum aldık. Hani araçların kuvvetinden etkilenmeyecek. Onu da bir şekilde patlattılar. Sonra demir boru içerisine koyduk hortumu. Demişler ki bunu yapamazsınız. Eğer biz görmezsek, düşersek sizden şikayetçi oluruz, davacı oluruz. Şimdi artık herkes hukuk bürosu şeklinde artık herkes çok bilgili. Biz de o sebeple tabii ki önceliğimiz başkalarının zarar görmemesi. Herkes dilediği yere şikayette bulunabilir, hakkını arayabilir. Bu en temel haktır. Ama öncesinde de zarar vermemek lazım. Yani bir doğallık olması lazım hayat döngüsünün içinde. Sonra tabii o demiri de kaldırdık. Sonra bir gün şeyler geldi kapıya. Bu su işleriyle uğraşan zabıta büyük şehirden. Dediler ki bize, buraya siz boru çekmişsiniz. Bununla ilgili işlem yapacağız. Ben dedim biz çekmedik. Biz burada kiracıyız. Ben buradan suyu alıyorum. Sokak hayvanlarına su bırakıyorum. İşte komşumun yaptığı gibi. Böyle bu oldukça ağır bir saksı. Dekoratif bir şey. Ben hani daha hafif, çok da dekoratif olmayan ama kullanışlı olan, temizliği kolay olan plastik kaplar veya metal bırakıyorum. Metal de çalındı gerçi. Metal kovam gitti. Biz yapmadık dedim. Sonra mahallede bir hareketlilik oldu. Sanırım cezai işlem yapılmış. Çünkü yolu kazmışlar insanlar burada ve buraya boru döşemişler. Yani bu ceza eşit şekilde paylaştırılamadı mı, artık ne olduysa bilmiyorum. İnsanlar bağırıp çağırmaya başladılar. Sonra bu yolu böyle kazılmış ve dağınık bir şekilde bırakıp gittiler görevliler. Sonra tekrar geldiler, burayı kazdılar ve ben adamlara dedim ki yani yazık günah değil mi? Bak burayı kazdınız, ne hale getirdiniz? Ben şu sırayı hep çiçek dikmiştim. Yani bir çiçek, bir ağaç kolay mı yetişiyor dedim. Böyle sinirli sinirli cevap verdiler bana. Biz meşgulüz, sen çiçek derdinde misin gibi tavırlar sergilediler. Tabii adamların suçu yok. Burada hatalı ve yanlış olan yolu, yani bir kamu malını kendi isteği doğrultusunda şekillendiren kişiler. Şu kedi ve köpeğe de bayılıyorum ya. Nasıl güzel oynuyorlar. Annesi sanıyor herhalde köpeği. İşte böyle. Sonra insanlar bayağı bir sinirlendi. Böyle söylendiler, homurdandılar. Ne hikmetse başka mahalledeki insanlar da homurdandı. Hani onlara neyse bizim mahalleden.